Herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından alınan kararname artık birinci sınıf şubeleri ile sınıf öğretmenleri ve aynı zamanda ortaokul 5. sınıf şubeleri e-okul sistemi üzerinden belirlenecek. Bu tamamen artık e-okuldan otomatik olarak yapılacağı haberi yayınlandı. Umarım öğrencimiz adına da faydalı olur. Bakalım Milli Eğitim Bakanlığı daha hangi gelişmeler imza atacak. Dün müydü, ondan önceki gün müydü ne yanlış hatırlamıyorsam yine Milli Eğitim Bakanlığı ders saatleri, teneffüs oranları ve aynı zamanda gün içinde yapılan derslerle ilgili bir takım bazı değişikliklerin olacağını da ifade etti. Ders süresinin kısalmasıyla ilgili bazı görüşmelerin olabileceğini, teneffüslerin zamanlamasının değişebileceğinden bahsetti. Tabi bunlarla ilgili net bir açıklama yok ama tabii ki şu an net bir açıklama var. Birinci sınıf şubeleri, beşinci sınıf şubeleri, aynı zamanda sınıf öğretmenleri e-okuldan otomatik olarak belirlenecek. Bununla ilgili artık herhangi bir farklı işlem yapılmayacak. İnşallah ülkemizin eğitim öğretimi çok güzel seviyelere gelir temennisiyle.